Günaydın arkadaşlar. Bugün 11 Temmuz 2023 Salı sabahı. Sabah saat 5.30. Bugün bir saat gecikme ile, özellikle olarak bir saat gecikme ile sabah antrenmanına çıkacağım. Allah nasip ederse gelecek hafta 10 gün sonra tam bu sabah, cumartesi sabahı 100 kilometre Uludağ Trail'e koşacağız. Onun için sıkı olmayan dinlendirme antrenmanı dediğimiz, toparlanma antrenmanı dediğimiz antrenman türlerinden 15 kilometrelik bir taper antrenmanı yapacağız. Oradaki giyeceğim ve kullanacağım malzemeleri yaklaşık olarak 20 gündür antrenmanlarımda tatbik ediyorum. İşte baton, sırt çantası ve beslenme malzemeleri. Biraz sonra bu su kaplarıma suları da dolduracağım. Magnezyumu falan da içine yerleştireceğim. Bugün birazcık hava serin. Dün yağmur yağıyordu. Hava, sizler de hatırlarsınız, bir ara çok sıcak olmuştu. Sıcaktan sonra serin hava dalgası gelecek denilmişti. Şu günler o serin hava dalgasının içindeyiz. Uludağ'da da sıcak bir hava bekliyoruz. Özellikle aşağı kesimlerde gece zirvenin çok soğuk olması kuvvetle muhtemel. Onun için uzun kollu giyecekleri ve uzun taytları götürme fikrim var. Geçmişte Kapadokya'da da gece koşusunda 119'u koşarken sıkı giyinmiş, gece tipilerle karşılaşınca çok zorlanmamıştım. Benzer bir durumu burada da değerlendirmek istiyorum. Bugün Omat'tayım. Dün sabahki kahvaltıdan bu yana bir şey yemedim. Fakat biraz önce yarım muz yedim. Omat'ı bozdum. Şunu da söyleyeyim. Aç karnına karbonhidrat glisemik endeksi yükseltiyor. Tok karına meyve ve şekerli meyveleri yemek endeksin yükselmemesi için daha ideal bir sonuç veriyor. Bu arada arkadaşlar da geldi. Şimdi araca bineceğim ben.
Biraz sonra start alacağım bölgede tekrar görüşürüz. Evet. Vay!
Gel gel abi.
Kimler var orada ya?
Mahalleden kovarım seni ya. Ne bu cıbıldak cıbıldak ya?
Ona sen gelmemişsin her. Bak yandaki adama bir şey demiyorsun.
Allah. Allah. Yanımdaki adamın ayrıcalığı var. Sen otur hadi.
Ne? Şunu da arkaya atıver.
Ne bu hayırdır?
O gerekli bir malzeme.
Aa, gerekli malzeme. Bunlar boş boş gidiyor, dolu geliyor değil mi?
Günaydın. Ha öyle.
Evet.
Günaydın.
Günaydın abi. Günaydın.
Ha.
Bu mu Salomon tak şeyin?
Ne?
Ne derlerin adı ne?
Bu.
Oo.
Bakayım bir o.
Kaldır bakayım öyle cıbıldak ayakları görüyor musun? Bacak gösteriyor, ayakkabı gösteriyor.
<laughs>
Şey adam. Ha, takım almışlar. Onda da mı hatırlamaz?
Hava buz buz. Oo.
Havalar ne kadar soğuk olursa olsun sizin havanız yerinde olsun.
Evet olsun da hava soğuk ya.
Ha.
Vay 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 vay.
Arkasına da ekle donsuz günler.
Yunus abinin Asics'leri de konuşuyor ha. Bunlar indirime girdi.
Öyle mi?
İndirim dediğin 3500'e düşmüş. Geçen baktım.
Ha.
Abi diyor indirim. Lan dedim. Şeyler de Projel de 3500'e düşmüş abi ya.
Projel Aysık mı?
Bu Asics'in bunların daha iyi tabanları var. 4500'den aşağı inmiyordu.
Evet.
3500'e inmiş. Aslında düşünsen şey almış. Çok memnunum diyor. Fevzigil'de vardı. O Eczacı Ahmet abi de vardı. Haydi adamı bekleyin ya.
Evet.
Ana.
Unutuvermeyelim adamı.
Hadi dönüp alalım da ondan sonra koşalım.
Neyse yürüyoruz nasıl olsa da. Evet, start noktasına geldik arkadaşlar.
Görüyor musun adamı ya? Adam
Ha.
bir koşu hastalığı sonrası bu hale geldi adam.
Evet ya. Ne olduysa masterlardan sonra oldu.
Evet, evet.
İşte başkan burada başkanlığını yapmadı. Adamları hepsi hırslandırdı bizi.
Evet. Adamı adam adam yerine koymadınız. <laughs>
Aynen.
En büyük suçlu kendisi.
Evet.
Aldı gitti beni Manavgat'a salıverdi.
Evet.
Arkasından Alanya.
Ya aslında ne oldu biliyor musun? Ya Yunus. İkimiz de orada kürsü yaptık ya. Ağzımıza bir bal çaldılar.
Kendimizi bir şey sandık öyle mi?
Evet ya.
Evet.
Düşünsene ben ilk ultraya gitmişim. Kürsü.
Ne be cevhermişim ben ya. Değil mi?
Evet ama o koşuda Yani bir çocukla ben 5-15 falan koştum bir ara. O tabi tam bir çaylak. Sonradan ne olacağını bildiğimiz yok.
Yolda da iki çocuğa rastladık.
Ha.
Ağlıyorlar bırakmak için.
Allah Allah.
Girdik kollarına Fatih Gürbüz'le. Aman şöyle olur, böyle olur.
Aa.
Nerelisiniz siz? Denizli. Ne iş yaparsınız? Mühendisiz. Nerede? Konya DSİ'de.
Aa.
Aha!
Ya biz de Konyalıyız. Oo nasıl hayret bilen. Biz sizi niye görmedik? Hiç stadyumda falan koşmaz mısınız? <laughs>
Ondan sonra
Ondan sonra Mehmet Tunçtürk olmuş. Daha yeni de arkamdan sesleniyor. Yunus abi. Hadi Mehmet ikinci. Ondan sonra bir baktık Mehmet dördüncülüğe düşmüş. Yanlış bir yola girmiş.
Mehmet Konya'da koşuyordu, orada tanıştınız öyle mi?
Düşünce evet, Manavgat'ta tanıştık.
Buradaymış. Ben de aynı. O serviste dönüyordum ben. Yanımda bir çocuk oturuyor. Ya dedim ki 20'li yaşlarda birinin ultra koşması çok iyi. Çok genç görüyorum Mehmet'i.
Daha gençliğini yaşayamadan yaşlanmış.
Mehmet'i çok genç gördüm.
Ha.
Tebrik ettim filan.
Ha.
Ben de şimdi Manavgat'ın şeyi finişi Oymapınar Barajı. Ne barajı diyor?
Oyma Pınar, Oyma Pınar.
Ha. Orada barajda, dağda. Finish dağda oluyor. Oradan serviste otellere indiriyorlar.
Ya dönelim de Şükrü abiyi de alıp gelelim hadi ya.
Serviste tanıştık Mehmet'le.
Çok ara.
Geldi geldi.
Ha.
Tanıştık. Ondan sonra buluşmaya başladık.
Gizli gizli.
Yo, aleni.
Önce gizli gizli, kimse görmesin.
Önce bizimle koştu, sonra ara günlerde koşmaya başladık.
Ha.
Sonra ben koşu dünyasıyla tanıştım.
Ha.
Orada şeyler vardı. Haftalık kapışmalar vardı, 15 günlük. Gruplar halinde.
Ondan sonra
Haftada 5 gün koşmaya başladım. Ondan sonra
bu hale geldim diyorsun.
bu hale, o aralar o hale geldim de sonra koşuyu azaltınca şimdi bu hale düştük.
<laughs>
Antrenmanları azalttık.
Senin 100K'yı nasıl koşacağın konusundaki düşündüğün endişe doğru.
Endişe. Ya yani şimdi doğrusu hani Ocak'ta bunu desen bir şey demezdim. Anlatabildim mi?
Evet dediğin doğru. Ona göre hazırlığımı yaptığımı düşünürdüm.
Ha yani.
Hadi bakalım.
Yavaşlayın da Şükrü abi de gelsin ya vallahi.
Zaten yavaş gidiyoruz da.
Dönelim geriye bir 50 metre gidip alıp gelelim hadi.
Hadi dönün bakalım.
Hadi hadi. Ekip dön de ondan sonra gidelim ya.
Hadi.
Hadi böyle çok kopuk olmuyor.
Evet.
Ha.
Oğlum bak sen bizimle geliyorsun ama ileride seni parçalayacak köpekler var.
Gelme.
Ha.
O dönmez o.
Dön şimdi hadi dön şimdi hadi dön ha.
Heh.
Tamam hadi.
Heh. İşte gördüğünüz gibi startı aldık. Biraz sonra ki başka çekimde görüşmek üzere. Koşan Ketocu'dan tekrar merhaba. Şu anda dönüş yolundayız. Evet. Şimdi evet. Omat'ta olduğumu söylemiş miydim? Bugün Omat'lıyım. Omat'la geldim. Ama sabahleyin yarım muz yedim. Doktor Eric Berg sporcularda spor öncesi tüketilen karbonhidratın spor anında kullanıldığını söylemişti. O karbı kullandığımı düşünüyorum. Ama omadı bozmuşumdur tabii. Bu da bir gerçek. Ha. Evet. Oğlum.
Gel oğlum gel. Nasıl atlıyorlar denize biliyor musun?
Oğlum.
Nasıl abi?
Oğlum.
Şöyle ben var mıydın abi o zaman? 4 tane tekneyi ben
Ama peşimize takılıp gelmesinler de.
Ha.
Çünkü yapıyorlar o işi.
4 tekneye tamam abi.
Teknenin üstüne çıktık abi, herkes karısı kızı. Çıkardı altta mayo. Yaptı tekneye, resimleri var, göstereyim istersen.
Nedir şeyin?
Neyse.
Nabıza bak.
Ondan sonra boş ver nabzı ya, sen burayı dinle.
Abi 175.
Burayı dinle. Kocaeli'den, İzmit'ten gelmiş bir kız.
Ama tempo hızlandı. Çekim yapıyorum sesli.
Kız. Dur kaydetmeyelim bunu abi, bu tehlikeli.
Evet.
Heh. Bak çekim yapıyorum.
Koş.
Bak Cemal Kaptanım, sana bir şey söyleyeyim mi?
Koşu çok iyi.
Heh.
Şurada ikimizden en iyi koşan benim.
Konya'nın en iyi koşanısın sen.
Evet ama kimse bilmesin bak. Osman'a söylemeyin.
Osman hiç duymasın hele.
Ha. O düşman.
Heh.
Karşıki dağlar, ıssız kayalar, sessiz kayalar, geliyor komandolar, geliyor jandarmalar. Jandarma. Bir kar yağar ince ince, komandonun hali nice. Bir operasyon var bu gece. Vur vur dağcı komando. Vur vur dağcı Şükrü abi.
Heh.
Hey hey hey. Hop güm hey.
Boşa bağlanmamış bülbül gülüne. Kar koysam köz olur aşkın külüne.
Heh.
Şaştım kara bahtın tahammülüne.
Vay.
Taşa çalsam ezilmiyor mihriban.
Vay vay
Yeter bu.
Devam et, devam et.
vay vay.
Ha. Önce naz, sonra söz. Bir dakika.
<laughs>
Dur lan. <laughs> Unuttum ya, baştaydı.
Haftası yarın.
Size durayım diye.
Haftası yarın. Gerisi haftaya.
Önce naz, sonra söz, sonra hile. Sevilen seveni düşürürmüş dile. Asırlar, seneler geçse bile eski töre bozulmuyor mihriban.
Mihriban, Mihriban.
Mihriban.
Evet arkadaşlar. Endorfin patlaması.
Evet.
Bazı arkadaşların içindeki şairi açığa çıkardı. Hiç konuşmayan başkanımızı bile konuşturdu.
Evet.
Bülbül gibi konuşturdu.
Zaten komandomuz her zaman komando. Konya'nın en iyi koşanı.
Ayhan hocam stadyuma giriş yapar biz koşarken. Yürüyor bir tur iki tur.
Ha.
Tanımam.
Ya diyorum bu Ayhan hocam niye soyundu ki? Bunun için soyunulur ki yazık mı değil?
Ha.
Niye gelir buraya?
Ayhan Hoca karar verecek. Koşayım mı, çıkayım mı?
Vaktini, bu vaktini niye öldürür buralarda diye.
Sesleniyorum. Hadi Ayhan hocam. Ya hiç canım istemiyor. Gel Ayhan hocam. Sen bir başla. Bir başlar yavaştan. Ondan sonra Ayhan hocamı durdurabilirsen. O günlerden bugünlere Ayhan hocama gelişmeye bak.
Hakikaten ya. Ama hepimiz için geçerli.
Şimdi adam tutamıyoruz.
Düşünsene. Stadyumda 8 tur koş, 10 tur koş. Oo, çok koştuk. Bugün uzun yapacağız beyler, 15 tur filan.
<laughs> Aynen. <laughs>
15.
Evet. Bir kışın hiç unutmuyorum, 50 tur attım karda.
Hala yakışır.
Ha şimdi, ha şimdi, ha şimdi derken
50 tur oldu ha?
50 tur ama 20 kilometre.
Olsun.
Fakat o zamanki şartlarda 20 benim için muazzam bir mesafe.
Tur abi. Evet, 20'nin altında koşmayalım diyorduk. Hani başarılı bir koşu için 20'nin altında koşmayalım.
Yakın dönemde 20'yi çok az koştum. Kışın koştum mu hatırlamıyorum.
20 derken 20 tur mu 20 kilometre mi?
20 kilometre. Artık oradan çıkalı çok oldu ya.
Ha. O defteri kapattık biz yani.
Oradan çıkalı çok oldu.
Ha.
Yunus elimizden tuttu, bir Manavgat yaptı. Orada da başka katılımcı olmayınca bana bir birincilik verdiler. Ben neymişim dedim, başladım işte.
Kemal abi zirveye varmış, tepeye. Bitmiş, kenara oturmuş.
Ağlıyor.
Geldik. Hadi Cemal abi siz gidin. Ha, şöyle bir şey var. Tünel. Geçtiydik Cemal abinin finish orasıymış. Bizim de mola yeri. Soyunduk. Ağır 70.
Sen 70 mi koştun o gün? Ha.
Ağırlıkları verdik Cemal abiye. Sen kal. Sen dönecek zaten.
Ha.
Biz Fatih'le devam.
Sen 70 koşmuştun ha?
Evet.
Hayrettin dedi ki bana o zaman. Ben de yazılayım dedim. Abi sen 70 koşamazsın dedi. Çok zor dedi.
Ne düşündün o zaman?
Hiçbir şey düşünmedim. Yani ilk ultra 38 koşacağım. Yani düşünsene.
Hamburgercilikle başladım bu işe yani.
Evet. O zaman hamburgerci olduğunu bilmiyordum oranın.
Ben de dedim ki ya dedim sen 5-6 tane 42 koştun. 70'i çıkarırsın dedim. Kendi kendime motive ettim kendimi.
İlk 70'imle öyle girmiş o da.
70'le başladım ultraya.
O zaman benim 42 falan yok herhalde. Var mı ki bilmiyorum. Her neyse işte geçmiş zaman.
Geçmiş zaman olur da.
Arkadaşlar, hayır. Hasbelkader izleyen olursa izleyenlere söylüyorum. Bugünkü videomuz bu kadar. Koşan Ketocu'yu beğenin, takip edin, izleyin, yorum yapın. Sıkılırsanız da kapatın.
Hemen kapat bir yorum yapalım hemen.
Boş verin.
Kapat.
<laughs>
Kapat. Kapat bir yorum yapalım.
Zaten buraya kadar geldiyseniz izlemişsinizdir.
Peki biz de görünecek miyiz?
Artık
Aa!
bu arkadaşlar ultra duayenleri.
Osman yoksa o videoda ben seyretmem. Osman varsa bakacağım.
Hadi bakalım koşan ketocudan şimdilik eyvallah.
Tıklayacağım, yorum yapacağım.
Ha, herhalde 13 koşmuş olacağız bugün. Muhtemelen 13 ile bitireceğiz. Yalnız temponuz gene arttı biliyor musun?
Yok, Şükrü abi geldi.
Arkamızda mı?
Geldiğine göre tempomuz iyi.
İyi. Bir de ona soralım bakalım. Tempomuz iyi mi?